Arkadaşlar merhaba. 20 gün önce yaptığımız aşının şu anda bantını almaya geldik. Bu şekilde bantı kesiyoruz. Altında, kapağın altında gözümüz. Şöyle kapağı kaldırdığımızda bakın kaynaşma oluşmuş. 1, 2, 3 tane göz var burada. 2, 3 tane göz. Aşımız gayet sağlıklı bir şekilde. Buraya da bileziğimizi açmıştık. Şimdi kışın budama zamanı buradan keseceğiz. Gözler patladığı zaman buradan seneye de buradan kesilecek. Bu dalımız bu trilye cinsi bir zeytin. Buraya da domat zeytin aşılamıştık. Burası trilye, burası bu kolda domat zeytin olacak ağacın üzerinde.